Ki arkadaşlar, az önceki part 1'di. Şimdi part 2'yi çekiyoruz. Şimdi çiftlikteyiz yine. Çiftlik. Bakın çiftlik. Çiftlik en son şurada bilmiştim. Ve video kapandı. Ben de part 2'yi çekmek istedim. Ama o zaman olmayacaktı. Videoyu en baştan çekmek zorunda kalacaktım. O yüzden en baştan atmayacağıma göre videoyu. O yüzden şimdi atacağım. <laughs> İki video çekmek istedim. Yüksel çünkü gördüğüm iki tekerlekli mi? İki tekerlekli. Evet, gördüğüm iki tekerlek. İki tekerlek koşabilir miyiz acaba? İki tekerlek sürebilir miyim? İki tekerlek süremeyeceğime göre. Ay ne süremeyeceğiz? Ben sürebilirim de o küçücük, küçücük iki tekerlek neye süreyim ben? Büyük iki tekerlek seviyorum ben. Arkadaşlar, bu belki short olarak da gelebilir. Ama bu short olarak da yüklenebilir. Bilmiyorum, kısa yapacağım. Çünkü part 2 kısa olacak. Neyse ben şimdi gideyim. Size at yerini göstereceğim. Atları göstereceğim. Benim bindiğim atı göstereceğim. Buyurun <laughs> gelelim. Tabii. Çok heyecanlıyım. Yağmur orada. Yağmur. Yerim ben yağmurumu. Arda ama göstermeyeceğim. Abi var orada. Çünkü YouTube'da başkasının yüzünü göstermek şu anlık benim için yasak. Zıkkım ya, zıkkım ya, zıkkım ya. Hadi burada dans yapalım hadi. Geçeyim şöyle. Ama sizi nasıl koyacağım? Yok. No, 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 no. Ne, ne, ne. Nasıl koyacağım ben sizi abi? Ay şimdi siz eğer bacağımın arasına koyarsam böyle oluyor. Lan ben böyle yapayım. Böyle yapacağım mecburen. Acaba böyle ısırsam mı telefonu? <laughs> Olmuyor ki. Ay dişim. Aa iğrenç. Neyse ben yapıyorum. Yok. No, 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 no. Ay şu. Bunu yapabilir misin? Küçük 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 küçük. Gel gel. Gel. Su mu içtin ağzın? Niye yüzünde kan var senin? Yüzünde kan var bunun. Küçük küçük. Gel gel. Gel şuraya bak. Küçük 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 küçük. Kalpli anne köpek geldi. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ya bebek miyim ben bundan sonra? Oo, omzum, omzum, omzum gitti omzum. Vallahi ömrüm gitti. Ömrüm yandı gitti kül oldu. Atıyorum bu arada burada. Ondan sonra telif yemeyelim. Yemeyelim. Yemeyelim telif. Yemeyelim telif. Of be, saçım terledi tüm. Terledim terledim. Şimdi size buranın gizli odasını göstereceğim. Buraya kimse söylemeyin. Şşş, ses olun.
Aslında buraya annem izin veriyor girmeme de. Herkes giriyor aslında ama şu ana kadar ben onlara gösterdiğim için giriyorlar. Benim burada gördüğüm, benim burada girdiğim için. Bakın orası. Şurada köpek var. Yani benim buraya girdiğimi görenler sadece geldi de. İlk önce ben burayı keşfettim yoksa. Evet, benim en sevdiğim şey salıncakta at gibi sallanmak. Bakın şimdi. Pıçık. Bakın ileri geri. Oh be, arkamı da yaslıyorum valla, çok güzel oluyor. Ya ben niye acaba ayaklarımı uzatmıyorum ki karşıya? Evet, çok mantıklı. Şöyle yapacağım. Ayak ama o zaman olmaz ki. Karşı salıncağa zarar veririm. Ya nasıl yapacağım? Böyle yapayım o zaman. O zaman da tutunamam. Ay, o zaman da ayaklarımı nasıl ileri geri yapacağım? Üf ya, kafam karıştı. O zaman böyle yapalım. Dıgıdık. Ya çok güzel ya. Hem şarkı var hem de huzur var. Ben çok seviyorum ya. Böyle huzuru. Bulutu. Huzur çok güzel geliyor bana. Huzurlu olmayı seviyorum. Huzurlu olmayı çok seviyorum ben. Çok güzel oluyor huzurlu. Ve arkadaşlar ben şimdi birazcık içe kapalı bir insanım. Niye bilmiyorum. Neyse içeri kapı yani anasız. Çok sessiz insanım. Birazcık böyle sessiz insan olduğum için birazcık böyle balık burcuyum. Zaten balık burcu çok içine kapanık olur ya. Ben de öyle. Wow, düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Selamun aleyküm, aleyküm selam hocam. Selamun aleyküm, aleyküm selam hocam. Cam, cam. Şimdi arkadaşlar şarkı söyleyeceğim. Ben O Ses Çocuğa bir kez katılacaktım da. <laughs> O Ses Çocuk başlamıştı o zaman. O yüzden kim ya? O Ses Çocuk, o ses ya ana işte, anası işte. Ben şarkı konusunda çok şeyim yani, iyi biri. Bu arada bunu da sallıyorum artık ayağımla. Fıçık fıçık. Söylüyorum. Ben hatta onun için şarkı bile ezberlemiştim. Hala aklımda. Ama wow! Oh, gitti gitti. Bak. Bir dakika bir dakika. Salıncağa direğe çarptım. Abi, abi Suri dur orada. Evet, onu söyleyeceğim şimdi. Bir derdim var bu arada. Bir derdim var, Mor ve Ötesi. Aslında ben böyle depresyon şarkılarını daha çok seviyorum. Niye bilmem. Depresyona girdiğim için. Depresyona da çok nadir girmişimdir. O da öyle.
No, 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 no. Evet, neyse biz başlayalım. Lan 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 vallahi lan vallahi. Ha, ne oldu? Arkadaşlar ben başka bir tane daha yeni kırık olmayan bir şey buldum. Vallahi bas vallahi. Aa, ayağım acıyor, ayağım acıyor, ayağım acıyor. Az sonra. Aldım. Vallahi aldım. En güzeli. Ulan bu da bunun için. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bay bay.